Hazır olun dünya. Size geliyorum.
Hey, sallanması gerekiyordu. Evet, şu anda çok fena sallanıyor. Herkes arabaya binsin çabuk. Herkes arabaya bindiyse gidiyoruz. Hadi. Evet, araba gitmiyor. Zzz. Oyunlarda genelde lazer tutulan şeyler patlar. Evet, haklısın. Bu durumda herkes insin. Çabuk olun.
Hala patlamadı. Belki başka bir amaç için tutuyorlardır.
Al işte anne, patladı.
Aa evet, patlamış.
Arabam! Benim güzel arabam! Neden?
Bu dünyayı yok etmeden önceki bir alıştırmaydı sadece. Şimdi dünyayı yok edebilirim. Ah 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 ah.
Eyvah, başımız belada.
Adam haklı.
Hey anne, hiç de dramatik olmadı. Boşuna uğraşma.
Evet, başınız belada. Çünkü hiç yanılmam.
Ama bu sefer yanılacaksın.
Hiç sanmam.
Hakikaten her zaman haklıymış. Ablacığım sen bu zamana kadar neredeydin?
Luna Park'taydık.
Kiminle?
Arkadaşlarımla.
Tamam.
Niye hala orada sopa gibi bekliyorsunuz? Atlasanıza arabaya. Neden arabayı sen sürüyorsun? Benim sürmem daha mantıklı değil mi? Ehliyetim var. Yani.
Kızın haklı. Bence ona güven.
E peki o zaman sür.